Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün fırında kabak mücveri yapacağız ama biraz değişik bir tarif olacak. İçine havuç da ekleyeceğiz, peynir de ekleyeceğiz. Bol yeşillikli. Dilerseniz tarife başlayalım. Öncelikle e, kabakları rendeleyerek başlıyoruz tarife. Kabakları rendeleme işi bitti. Şimdi kabakların suyunu sıkacağız. Çünkü çok sulu olmasını istemiyoruz. Kabak çok sulanırsa ununu çok fazla koymak zorunda kalırız. Böyle olursa da lezzeti bozulur yemeğimizin. O yüzden kabakların şu şekilde suyunu sıkıp başka bir kaba alıyorum. Bakın tabakta kalan suya üç tane kabak ne kadar çok su bıraktı. Bu işlem çok önemli. Mutlaka suyunu sıkmanız gerekiyor. Fırında da yapsanız, tavada da yapsanız mücver tariflerinde bu pratik bilgiyi uygulamanız gerekiyor. Şimdi havuçları rendelemeye geçelim. Havuçları rendeliyoruz. Havuçları da rendeleme işlemini bitirdik. Şimdi e, diğer kalan malzemelerimizi doğramaya geldi. Taze soğanı ve maydanozu doğrama işlemine geçelim.
Maydanozları da yine küçük küçük doğruyoruz. Hazırlık aşaması bitti. Tüm malzemelerimi rendeledim, doğradım. Şimdi malzemeleri birleştirmeye geldim. Rendeleyip suyunu sıktığım kabaklarımı koyuyorum kabıma. Yine aynı şekilde rendelediğim havuçlarımı ilave ediyorum. Taze soğan ve maydanozumu taze soğan ve maydanozu ilave ettim. Evet. Şimdi iki adet yumurta kırıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat. Hafiften kabarmasını istiyorum çünkü. Bu malzemeleri ilave etmezsek kabarmaz. Yaklaşık yetmiş gram kadar peynir. Şimdi önce bir malzemelerimi karıştırmak istiyorum. Kendi içinde. Sonra da aldığı kadar un ilave edeceğim.
Renkleri çok güzel görünüyor. Rengarenk. Malzemeleri iyice yedirdim karıştırarak. Şimdi un ilave ediyorum. Yavaş yavaş koymanızı öneririm. Çocuklarınız sebze yemiyorsa onlara sebzeyi yedirmek için bu tarifi uygulayabilirsiniz. Ben biraz daha un koymak istiyorum. Hala cıvık kıvamı. Yağlanmış fırın tepsimize harcımızı döküyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık kırk dakika kadar pişiriyorum. Pişerken siz yine kontrol edersiniz. Çünkü herkesin fırınının ısısı farklı oluyor. Şöyle kaşıkla düzeltiyorum. Yayıyorum tepsiye tam anlamıyla. Üzerine süslemek için çörek otu serpiyorum. Damak tadınıza göre siz dilerseniz susam da dökebilirsiniz.
Mücverimiz hazır. Afiyet olsun.